Ne kadar da güzel bir saç.
Ah! Ah!
Anda uyandı kobra.
Manyak mısınız lan? Çocuk esirgeme kurumu burası, neredeyim ben? İmdat!
Hadi! Nereye gidin? Nereye? Kapıyı kapa! Hadi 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 hadi! Hadi!
Kar geliyor lan. Eve kar yağıyor, çok soğuk.
Hadi! Bu sene kış çetin geçecek.
Ya benim ne işim var burada be?
Lan ben zırlama artık. Güvendesin işte.
Ya manyak mısın, ne güveninden bahsediyorsun sen? Ne yapıyorsun bana? Ne arıyorum burada? Ne oluyor?
Sus! Al bakalım. Acıkmışsındır. Zıkkımlan biraz.
Kesme! Yemeyeceğim hiçbir şey. Niye ben buradayım? Bunu açıkla önce. Ne yapıyorsun? Ne yapmak istiyorsun? <laughs>
Sus! Konuşma. Bu evde kuralları ben koyarım. Sen koyamazsın. Hadi otur. Otur biraz kahvaltı yap.
Bunlar ne böyle ya?
Ne olacak işte kahvaltı, bazlama, cızlama, tıslama, ha bu da toslama. Ya azıcık hep de kurumuşsun. Belki biraz kilo alırsın.
Kardeşim, niye kilo almamı istiyorsun ya? Maksadın ne? Hansel miyim? Gretel miyim? Bir masal kahramanı yaratmak mı istiyorsun? Baş psikopat, ne yapacaksın bana?
Bir şey yapmayacağım sana. Sadece seni yemcik olarak, altını çiziyorum. Yemcik olarak kullanacağım seni.
Yemicik ne lan? Manyak mısın? Etimden sütümden mi faydalanacaksın?
De git! Kuru etinle butunla senin. Bizim salak geri dönsün. Ben seni aldığım yere geri bırakacağım. Söz veriyorum.
Bizim salak kim be? Anne.
Alo! Meşhur! Dinle beni. Ağlak kobra şu an elimde. Sen köye döndün döndün. Dönmedin çok kötü şeyler olacak, onu söyleyeyim.
He oldu canım, sağ ol. İnanmadım tabii nene. Jülide şu an yurt dışında. Kim bilir kaç bin fitte fink atıyor havayı kobra. Hiç boşuna debellenme neneciğim. Böyle ucuz İtalyan vari mafya hareketleriyle beni kandıramazsın. Ha as, e, patron geldi nene, e, sonra görüşürüz. Hadi öpüyorum seni, hadi bay bay.
Hadi, hadi bay bay.
Beşo kim be?
Ye, fazla konuşma. Hadi gel otur. Gel biraz cızlama toslama ye, hadi.
Yiyemem, kalorili onlar.
Var mı satış?
He, yok abi.
Ne istiyor?
Ee, hiç abi, yeni yılımı kutladılar.
Beşerciğim ben sana ne dedim oğlum? Ben sana demedim mi ben bu kelimeyi duymak istemiyorum diye? Anlatamıyorum galiba derdimi sana Beşer.
Hangi iki kelime abi?
Oğlum bu yeni yıl meni yıl muhabbetlerini yapma demedim mi ya? Hoşlanmıyorum.
Yok abi, estağfurullah ya.
Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl sizlere kutlu olsun. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl sizlere mutlu olsun. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl sizlere kutlu olsun. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl sizlere...
Allah'ım ne istiyorsun benden ya?
İyi günler.
İyi günler.
Sizde hindi bulunur mu?
Hindi mi?
Evet. Yeni yıl hindisi.
Bildiğimiz hindiden bahsediyorsun.
Evet.
Ah.
Aa! Ne oluyor ya?
Al sana hindi. Al sana hindi.
Ne oluyor ya?
Al sana hindi. Al. Ne ne oluyor? Gel kaçma gel gel. Daha bunun rostosu da var gel.
Aslan abi yapma, kurban olayım ben sana ya. Ne yapıyorsun?
Kardeşim deliriyorum diyorum, anlatamıyor muyum ya? Beni mi delirtmeye çalışıyorlar bunlar ya?
E tamam işte ağzının payını verdin hayvanatın. Sakin ol, sinirlenme.
Sevmiyorum kardeşim ben öyle hindi mindi diye bahsediyorlar. Ulan senede bir gün satılacak hayvanı niye sokayım dükkana Beşer?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeş, buyur.
Sizde hindi var mı Noel için?
Ya Noel için öyle mi? Demek hindi istiyorsun ha?
Aslan abi yapma, gözünü seveyim.
Sen bu işe karışma Beşer. Bak adam bizim müşterimiz gelmiş hindi istiyor. Kaç tane hindi lazımdı size birader? Ben ona göre şey yapayım telefonu.
On tane.
Efendim?
Hangi on?
Dokuzdan sonraki. Dokuz on.
On tane hindiyi ne yapacaksın birader? Psikopat mısın?
Hayır, restoran sahibiyim. E ikinizden çıkar mı hindi?
Çıkmaz mı canım? Çıkmaz mı? Ne demek yani? Gel buyur otur babacığım, gel gel. Beşer oğlum abine bir çay söyle.
Hemen abi benim.
On tane hindi diyorsunuz. Hemen halletmeye çalışalım. Memleket neresi?
Konya.
Konya. İçi mi?
İçinden içinden.
Ben de Konya'ya gittim bir keresinde. Bir hayvan götürmüştük. Neydi o? Kuzu götürüyorduk, kuzu. O dönemde kuzu işine girmiştim, kurbanlık. Bazen yapıyorum böyle ama çok fazla değil açıkçası. İşimiz hayvancılık olduğu için. Ama on tane hindi hallederiz. Hallederiz.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.